Arkadaşlarım hepinize günaydınlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kayınvalidemin evine hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız belim burkum kırıldı. Dün akşam eşim balkonda bir koltukta, ben bir koltukta yattım. Yemin ederim var ya, ne sağa dönebiliyorsun <laughs> ne sola dönebiliyorsun. Bir de şu sivrisinekler var ya, onlar bayağı böyle bir savaştık onlarla. Tabii ki onlar galip çıktı. Vallahi bu akşam bilmiyorum, yatmayı pek düşünmüyorum. Annem de kahvaltı hazırlıyor. Bir bakayım. Kayınvalidem kahvaltıya peynir eritti. Anne seninki daha da sulu oluyor kız. Ellerine sağlık. Çay da demlendi. Şimdi güzel kahvaltımızı yapalım.
Vallahi ne bileyim Gülten.
Öyle arkadaşlar. Annem de telefonla Gülten yengemle konuşuyor. Birazcık dertleniyorlar. <laughs> Sonra görüşürüz.
Oturmuştu bayım.
Anne ne örüyor?
Bulaşık yıkıyorum.
BİM'e gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz haydi.
Şimdi biz birazdan BİM'e gideceğiz. Annem evi zaten süpürmüş etmiş ama ben yine de şöyle <laughs> huylu huyundan vazgeçer mi? Vazgeçmez. <laughs> Kızlar ben tatile gittiğim zaman bile kalacağım yeri ben temizlerim. <laughs> İtiraf ettim. Şu kaynanamın Dyson süpürgesiyle. Bakın Dyson. Phantom yazabilir ama siz bakmayın bunun böyle yazdığına. Bildiğiniz Dyson arkadaşlar. Vallahi şundaki emiş gücü Dyson'da yoktur arkadaşlar. <laughs> Vallahi bak abartmıyorum. Kullananlarınız vardır. Kız fiyatlar çok fena olmuş. Bir de bunun toz torbası olanı da çıkmış. Bir de bir tane daha çıkmış. Aynı bu Dyson'larda gibi koltuk süpürme falan. Şimdi linkini bıraktım Instagram'a. Hoşuma da gidiyor aslında. Fiyat da iyi. Fiyatlar da uygun. Bakın şöyle dur çalıştırayım. Ama tek elle birazcık zor. Neyse. Annem kızıyor bana, bir taraftan gözlerini pörtletiyor. Diyor evi süpürme yeter artık, dinlen. Sehpasını falan koyayım. Bu mutfağı bir elden geçirdim. Bugün de arkadaşlar inşallah bir şey denemek istiyorum. E, vaktimiz olursa beraber yaparız o zaman.
Şey şişe yaptım ya, domates falan aldım. Bir de karpuz aldım ki zor getirdim.
Karpuzu da alma.
Ya
Siz iki kişi bayağı sebze meyve alıyorsun anne.
yok şey, birer kilo bir şey alıyorum Aysun. Yarım kilo da olmuyor hani.
Tam öğlen sıcağında çıktık. Hadi sen BİM'den un mu alacaksın?
Bir şeye doğrasam mı?
Nereye?
Kopar.
Hangi kooperatif?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi baş baş.
Yok sağ ol. <laughs>
Sen gel yeter dermişim.
Sen gel karışma.
<laughs> Annemle şunlara bakıyoruz şimdi, aktüel ürünlere. Narlı.
Hmm.
Hmm, ne kadarmış anne?
Hmm.
Desenli on dokuz elli. İyi, güzelmiş.
Yani
Bak şunlar da çok hoşuma gitti anne.
yerim bile yok ya.
Baksana.
Bunlar ne oluyor? Çay şey mi oluyor kız?
Ama on altı elli. Ha?
Çay tabağı mı?
Nereden aldın? Ha, çay tabağı. Güzelmiş ama. kırk dokuz elli.
Kaç? kırk, kırk, kırk dokuz evet.
Evet. Şu çok hoşuma gitti. Nasıl?
Ama şey gelmiş.
Anne.
Ne?
O ne? Ha, şey.
Erişte mi?
Makarna verisi. üç yüz kırk dokuz T L'ymiş bu da. Yapıyor musun sen?
Elimle yapıyorum.
Şuna baksana.
Benim vardı da kırıldı. He.
Altı tanesi ne yapıyor?
Kaç lira tanesi?
on altı elli.
Aa, makine de var. Ha. Ette mi çekiyor yoksa sadece salt domates?
Et et. Aa, doma-, salça makinesi.
Domates Aysun. Evet. Aa.
Ha, dört yüz yirmi dokuz. Pardon, bu. dört yüz yirmi dokuz T L.
Bu ne? Bu aynı. Tamam ikisi.
O işte.
Aha.
Aha. O işte.
Çok dandik bir şeye benziyor.
Şunlar da çok hoşmuş.
Yok be.
Benim zevk alanımla annemin zevk alanı. <laughs> Şu güzelmiş kızlar.
Ne? Aysun.
Bakayım.
Çok dandik be.
Hani her şey her marka alınmaz ki.
Ben bunu koluna nasıl çevireyim?
Olmaz mı?
Yok kız. Ben hacıya <laughs> tak bir şey yok.
Beğendin mi bunu?
Ben koyacak yerim.
Anne hep koyacak yeri mi var diyorsun. Yine döndük başa.
Yok işte. Evet. Boş versene.
Ha?
Koyacak yeri altta şeyler var.
Bakın kızlar, Tefal'in tavaları da var. iki yüz kırk dokuz.
He. İşte
Ee, o da
aa, bayağı ağırmış bu.
yüz doksan dokuz. Hmm.
Ama işte bir o kapakları yok bunun.
Buna yok, gerekmiyor ki.
Aynı bundan aldı da götürdü. Beni oradan getirdi.
Bundan mı aldı? Ee, bunu mu aldı?
<laughs> Bur He, bunu almış. Kız neye gelmedi böyle? Değil, burada daha uygun.
Hmm.
Aynısını aldı götürdü.
Eline düşer anne.
Kaç? üç yüz yetmiş dokuz lira. Değil mi?
Evet evet. Yalnız şunu çok beğendim.
Hı hı.
Reçel koymak için peynir, zeytin.
Ay güzelmiş. Ne yapıyor anne altı tanesi? Bir hesaplayalım. Market alışverişini yaptım arkadaşlar. Annem de şimdi şu karşı tarafa e, biberin kilosunu soracak. E, bugün hale gideceğiz. Domates ve kırmızı biber almaya. Annem gelirken benden kavanozları da istedi. Bim'den geldik. Şimdi bahsettiğim bu tarifi beraber yapalım. Bunun için sadece iki tane şeftali lazım. Bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı toz şeker, iki su bardağı su. Püre haline getireceğim. O kısımlarını da çekeceğim arkadaşlar. Paylaşacağım sizle. Bu tarifte Emine Ayşe Hanım'ın tarifi. Hobilog diye YouTube'da kanalı var. Çok yakında arkadaşım olur kendisi. Tekrardan e, emeğine sağlık onun da. Şimdi deneyeceğim e, sizle birlikte tarifini. Sadece iki şeftaliyle lokum yapıyoruz. İnşallah e, onun kadar da güzel yapabilirim. Emine Hanım kadar da. Hadi bakalım deneyelim şimdi. Şimdi şeftalileri rondoya koydum. Şöyle şeftalileri rondodan geçirdim. Tencereye aktardım. Bir çay bardağı toz şekerle nişastayı da aktaracağım ve iki su bardağı su arkadaşlar. İnşallah buraları da atlamadan izlersiniz. Şimdi bir taraftan Instagram'a da çekiyorum. Yok anne, sadece karıştıracağım. Ha, karıştırıcı çırpıcı. Annem de bana <laughs> blender'ı getiriyor. Allah seni var etsin. Ondan sonra annem de bakın bir taraftan e, lokma hamuru yoğuracak. E, onun için de o da kendi malzemelerini ayarlıyor. Bugün gelin kaynana mutfaktayız.
Herkes kendine.
Aynen öyle. Dediğim gibi iki su bardağı da su. Şeker, nişasta. Evet, tüm malzemelerimizi karıştırdık. Su bardağı da evde bildiğimiz, yıllardır kullandığımız klasik su bardağı ölçüsü. Fakat annemin onlardan olmadığı için şundan şöyle çok azıcık aşağıda su. Çünkü bu birazcık daha büyük.
Ben burada bardak değil mi?
Var mıydı? <laughs> Tamam. Şimdi bu ilk önce iyice bu nişastayla şekeri açtıracağız. Sonra e, kaynadıktan sonra da Emine Hanım böyle iyice dinledim. Kaynadıktan sonra kıvam alana kadar bayağı bir e, kaşıkla, spatula ile karıştıracağız. Ben size kıvamını da göstereceğim. Böyle. Kaynayana kadar çırpıcıyla çırptım. Ondan sonra da tahta kaşıkla veya spatulayla on beş dakika karıştırdım ve şu kıvama geldi. Şimdi borcamı da e, altını sulayacağım. İçine dökeceğim yeri sulayacağım. Suyunu aktaracağım yapışmasın diye. Sonra dört saat buzdolabında dinlenecek. Bakın güzel oldu değil mi anne kıvamı?
Evet.
Aynen Ayşe Hanım'ın gösterdiği gibi. Yani şu e, hatta birazcık daha dur karıştırayım. Akışkanlığı birazcık e, şey olması gerekiyor. Ne demişti ya? Dur şimdi. E, böyle su gibi de akmasın. Birazcık daha karıştıracağım.
Islattığım borcamı da döktüm. Şimdi buzdolabına dört saat bekle, bekleyecek. Bir gün beklese tabii ki daha da iyi olur. İnşallah lokum kıvamına gelir arkadaşlar. Bakalım. Göreceğiz artık. Şimdi annemi de göstereyim. Güzel elleriyle lokma hamurunu yoğurdun. Şimdi içine ne kattın? Söyle bakalım.
Süt kattım, maya kattım, su kattım.
Ölçü.
Ben de <laughs> ölçüyorum. Bir bardak süt kattım.
Bir bardak süt.
Yarım maya.
Annem önlüksüz iş yapmaz. Bak Zekiyeciğim diyorsun ya şu YouTube'da bir kişide bir önlük görmedim diyorsun. Bak kayınvalidemde gördün. Gördün mü? Ya <laughs> annem önlüksüz iş yapamaz senin gibi. Sana da selamlarımı yolluyorum canım. Böyle kattı malzemelerini. Şimdi bu kıvamda mayalanacak. Lokumları kızartmaya başladık arkadaşlar. Annem böyle eliyle şey yapıyor, kaşıkla böyle gösteririm ben şimdi size. Ee, aslında bir de bunu poşete de koyup yapıyorlar. Makasla kesiyorlar ama sen denedin.
Ben onunla uğraşamıyorum.
Hoşuna gitmemiş arkadaşlar. Dökeceğim mi şimdi?
Yok onun ikisini çıkarayım ki fazla.
Ha, bunu çıkartacağız ondan sonra. Ben de burada patates salatasını da yaptım bir taraftan. Çayı da demledik. Şöyle e, bir beş çayı yapalım annemle birlikte. Mutfakta yemek yemeyeceğiz çünkü çok sıcak. Şimdi buraya kurdum arkadaşlar sehpanın üzerine. Annemin de ellerine sağlık. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun.
Dolma da yapmıştı, onu da ısıttı. Gerçi bunu kimse yemez ama artık neyse dedi yeriz. Şöyle patates salatası, kahvaltılık çayımızı da getirelim. Bir de Mikail'in en sevdiği göğermiş peynir. Antibiyotikli kızlar bunlar. Peynir. Böyle yeşil olduğuna bakmayın. Ben yemiyorum gerçi. Ama şifa niyetine de, de mi yiyorlar anne? Değil mi? Yemiyorlar mı?
Niye yemiyorsun?
Sevmiyorum.
Güzel ama.
Kız.
Kız dur.
<laughs> Aa, buradan çok güzel çıktın.
Kız dağınık ha. Hadi be.
Vallahi maşallah. Tüh. Tüh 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 maşallah. Nazarlar değmesin.
Değil misin?
Hadi acıktın. Salçaya bakalım mı yemek yedikten sonra?
Beş dakika bir salçaya bakayım da.
O zaman hadi.
Hadi öylece gidelim.
Hadi. Ay burası çok sıcak kız. Ay. Nereye koydun salçayı?
Çık görürsün.
Bu oturan kimin anne? Ha?
Hangi otur?
Bu.
O da hemen.
Ay çok sıcak burası.
Hadi.
Ay çok sıcak. Neresi? Nerede? Anne akşam niye burada oturmadık? Oo.
Oo salçaları.
Salçalara bakın. Azıcık bana verirsin kız. Şöyle küçük kavanozda.
Hı hı.
Hadi Allah bereket versin.
Amin.
Afiyetle sağlıklı yiyin inşallah. Güneşte yapıyor arkadaşlar böyle.
Tuz oranı?
Yani çok tuzlu yapmadım bu sefer. Yani kıvamında.
Hmm, tamam. Böyle kızlar.
Ama bayağı bir çekilmiş kız.
Burası tertemiz zaten. Hiçbir şey olmuyor burada. Böcektir, möcektir, hiçbir şey yok. Oh.
Bu yarın olur az.
Olur mu?
Olur olur. Bayağı bugün şişe yapmış biraz.
He?
Bugün bayağı olmuş. Yok be.
Değil mi? Yuvarlak domates mi?
Ee, oraya mı gideceğiz şimdi?
Ee?
Ee, gide kasaları al o zaman.
Hı hı.
Eve mi gideceğiz?
Aa, almayacağım mı kasaları?
Aynı orada kasayla vermiyorlar mı?
Para ne alıyor, ne bu şeyi?
Kasası ne kadar ki?
Kasaya da para alıyor.
İki kasa elli lira. Boş kasa. Ben şimdi leğen koydum size.
Ay, al, alır o.
Almayacağım.
Ne yalan? Tamam o
O alır.
Ya kasaları verecek annem, anlamadın Aysun.
alır da. Metin kaldı ya, o kasaların kağıdı var şimdi onu alacaksın ki boş ver Mikail neye döndüyse.
Niye?
Ne ya boş ver şimdi kağıdı bulacak, şeyi alacağım.
Tamam şuradan geçeriz arkadaş.
Sen buradan geç vermiş vermiş ne yapıyor?
Kapat arabayı. Ne yapacağım? Ha?
Hale gidiyoruz arkadaşlar. Tatile çıkmadan önce kilo alıp öyle gideceğim herhalde. Valla lokumlar çok güzeldi. Lokum gibiydi. Bir de ben şeftalili e, lokum yaptım ya. Emine Hanım bana mesaj attı hemen. Aysun dedi. Niye oraya bakıyorsam. Aysun dedi. Bir su bardağı sadece katacaktın şeftali püresinden. Ve videoyu ben on kere de izledim. Yani on kere izledim. Onu kaçırmışım arkadaşlar. Siz yaparsanız iki tane şeftali püre yapın. Sadece o pürenin bir su bardağını kullanacaksınız. Şeftali püresinin. Ama ben deminden böyle bir kontrol ettim. Değil mi?
Aha.
Sallanıyor yani, güzel.
Güzel.
Kıvam olmuş gibi. Hindistan cevizi var mı?
Bilmem vallahi vardır herhalde.
Herhalde mi? Sonra bir daha gitmeyelim. Var mı? Düşün.
Vardır.
Vardır.
Belki de var.
Var mıdır?
Bilmiyorum, tam emin değilim o kimidi.
Ha, tamam o zaman.
Hı.
Böyle arkadaşlarım. Ambulans geliyor. Birine bir şey oldu herhalde. Hmm, bak.
Bir parmağını çıkarttıracağım.
Bunlar da çok beyaz anne, çürük.
Bu nasıl çürük?
Anne şu ne?
Ya evet içinde çıkar. O da o zaman da götür çuval.
Biraz içinde şeyler var ama.
Ya o kadar da olacak aslında. Nasıl mı ki?
Domatesle dolu.
Güzel ama değil mi?
Anne bir kasa domates aldın ha.
He.
Hayırlı uğurlu olsun.
He, afiyet olsun, güle güle yiyiniz.
Kırmızı biberle yeşil biber. Yeşil biber katmak zorunda mıyız?
Ben hemen saklat.
Tuzlu yapmıyorsun anne bak.
Ha?
Ha? Yok tuz.
Tuzlu yap.
Ne olur tuzunu az kat anne bak. Biraz tuzlar fazla oluyor.
Zaten yarın beraber yapacağız.
Yok be.
Yok ya. <laughs>
<laughs> Ben bunu hesap etmemiştim.
Hesapta yok mu?
<laughs> Vay seni vay vay. Beni pusuya düşürdü. Görüyor musun?
Ya, ya beraber de yani şeyini ben çekerim, o kolay da.
<laughs> Beraber doğrarız. Blender da var. beş dakikada yaparız.
Hayır, blender değil, robottan çekerim.
Niye blenderdan geçiririz? Anne blenderdan oluyor.
Piştikten sonra
Pişe, pişecek ya kabuklarıyla birlikte. Hop blenderdan geçireceğiz. Aktarmaya gerek yok ki.
ben robottan geçiyor, koyuyor, pişiriyorum. Aysun.
Tamam, tencerenin içinde blenderdan geçireceğiz. Yine aynı tencerede pişecek.
Öyle çok cıvık oluyor be.
Olmaz anne, sen niye ki iş yapıyorsun?
Vallahi çok çok cıvık oluyor.
Yok. O zaman ben seninkilerini alayım.
Aa,
Seninkilerini benim usulü yapalım.
yok ben benim usulü yaparım. Öyle blenderden geçti mi çok cıvık oluyor menemeni.
Anne kaynadıkça zaten koyulaşıyor.
Ne kadar kaynatsan diğeri gibi olur.
İnattır inat. Yine kendi bildiğini yapar o.
Ben bildiğimi yaparım.
Aynen. Tamam o zaman yarın iş başındayız arkadaşlar. Ben kaçmayı planlamıştım. Gel yarın alsaydık ya kız. Hale gelip seni.
<laughs> Ben bunu hesaba kattım dedim yarın. <laughs>
<laughs> Beni pusuya düşürdü.
Ya.
Analı oğlu. Ay valla. Yok yardım ederim. Ben sana bir kek yaparım.
Ya ben onu zaten tek başıma. Ha doğramaya birazcık yardım edersin.
Doğramayı Mikael de yapar ya. Değil mi kocacığım?
Yok ben hiç anlamam bu işlerden ya.
Bıçağı alıp doğrayacaksın.
Ben onu iyisi ne yapayım biliyor musun? Çatıya çıkarayım.
Ne yapacağım? Evet. Akşam serininde yapalım mı?
Orada ha, orada güzel bir fişi takıyorum. Robotu da çıkarıyorum.
Ha, tamam.
Oradaki kesiyorum, yıkıyorum.
Çay da demleriz.
Yıkıyorum, suyum da var tabii.
Hı.
Oradaki hiç evi de kirletmiyorum.
Heh, vallahi anne en güzeli. Ben de gelirim. Hem de serin de kaç, kaçta serin oluyor.
E şimdi de yapabilirim.
Ha, ne olacak sanki anne aman. Sakin kafayla.
Ha şişeleme çatıda da yapamam.
Neden?
E, içeride kaynatırım. Çünkü onu hemen kapattın karşı.
Hmm. Kapağımız var mı? Ben kapaklı getirdim.
Aa, kapak, o kapaklar etmez. Şimdi ben öz markete uğrayayım da bir yirmi beş tane alayım.
Neden? Tamam, alalım. Bir de çekirdek alalım.
O çekirdeği de hiç unutmuyorum. <laughs> Ben yemiyorum çekirdek ya.
Aa, ne akşam götürüyordun çekirdekleri?
O benimki tuzsuz.
Ha, tuzsuz alacağım zaten.
Poşette tuzlu çekirdek var.
Baksana şuna ya. Maşallah maşallah.
Aha, yiye yiye şiştim.
Ya vallahi billahi.
Kız hiç yemedim vallahi. Abi Aynur geldikten sonra a, bak on liralık aldım bir aydır o. Düşün.
Hmm.
Çok yemiyorum da. Kar, ee, karaciğerde yağlanma var ya, yiyemiyorum fazla.
Neyse çay var değil mi anne evde? Senin yürüyüş yapman lazım.
Yürüyorum ya da her yere koşuyorum.
Hayır hayır. Düz spor yapman lazım.
Yap yap.
E, bir sıkıntım yok diyor yani ciğerlerimde.
Hmm, yok maşallah. Ay serin ne güzel.
Acaba nerede?
Şu aynı şey bölümünde oluyor. Heh.
Hep desenli olsun mu?
Ha olsun. Domatesli var mı? Bu neli? Ha bak. Al. Kaç tane lazım? Bir iki tane alalım.
İki tanesi kaç, kaç, hayır kaç, on tane mi, dokuz tane mi içinde?
Aha.
Kaç tane?
Bilmem.
Dur sayayım hele.
on adet. Ha on tane.
Ha burada dokuz saydım, ben mi yanlış saydım?
Bakayım.
Şunda.
on adet anne. Bir şunu alalım. Şöyle Mikail'e bir tane yaş pasta aldım. Çünkü doğum günü. Ay biz çatıya çıktık. Burası bir esiyor, bir esiyor. Semaver yok muydu?
Biraz yok.
Vallahi.
Bir dahaki seneye yaparız canım.
Neyi?
İnşallah.
Mangal mı?
Ee, seneye Metin diyor ki abi diyor.
Niye yapsaydın ya?
Geleyim diyor beraber gidelim bir tatile diyor.
Yok ya, seni bırakan kim? Hayatta onu unut.
Çocukları getirmiyor.
Ha böyle yapacağım.
Ha, nereye?
Biz tatile gidiyoruz. Vallahi diyor Bodrum'a gidelim diyor.
Ben seni Bodrum yaparım.
<laughs>
<laughs> An işte burası Bodrum. <laughs> Kolay gelsin.
Hoş geldin, buyur.
Ben de yardım edeceğim şimdi.
Bir zahmet.
Ben yardım etmiyor mu?
Geldin geleli yatıyor.
Hayda.
Anne yatıyor mu?
Yatmıyor.
Ha? Kaç kilo şimdi bu bacı?
yirmi beş kilo mu dedi o?
yirmi dört.
Çayı getirsene aşkım. yirmi dört kilodan. O çiğ olur mu o tencereye?
Hepsi sığar mı Aysun? iki iki olacak.
Hani diğer tencere nerede?
Hayır bunu bir yapacağım bir daha.
Ha tamam. Tamam. Anne video birazcık şişman gösteriyor. Çok mu şişman durdu? Yok kız.
Kadar mı?
Sen doksan altmış doksansın.
seksen.
<laughs> Nasıl seksen? doksan altmış doksan değil misin?
Ki, boy olarak mı?
Yok kız.
Kilo.
Vücut doksan altmış doksan.
Yok daha ne. <laughs> Maşallah çok iyi.
Mikail ben nasıl gözüküyorum orada? Şşt, Mikail <laughs> iki yarım dünya.
Gören de diyecek ne kadar güzel iş.
<laughs> Çok kilolu. Mikail şuradan baksana ki çok mu kilolu duruyoruz?
Ay vallahi ikimiz de şey.
Ha?
Normal. Ha, annem biraz da.
Ha? Anne domates versene bana.
Gör işte oğlum gör. <laughs>
<laughs> Ay vallahi kızlar neyse <laughs> bu açıyı hiç sevmedim. Ha, ver bakalım.
Gör işte.
Ver. Ver tamam öyle ver.
Hı, şeylerine katma ama. Başını içine kat.
Biz çok zayıfız.
Bir de bir kemik.
Bir tepsi lokma yedik. <laughs> Söyleme sayıp.
Ben hiç kilo almadım.
Bakın yardım ediyorum.
Yine de hiç kilo almadım.
Oy, anne bak yardım ediyorum, görüyor musun? Şimdi bana diyeceksin ki Aysun Hanım Allah aşkına üstten doğru doğranır mı? Evet. Yani bu böyle olmadı. Ee, birazdan telefonu kapatıp şöyle güzelce bir dalış yapacağım buraya. Ve bıçak kesmiyor Mikail'cim.
Olmuş olabiliriz ha.
Neyse ben telefonu kapatayım. Bizde böyle özgüven gitti. Şu kameralar var ya, yemin ederim sanki bir beş kilo daha fazla koyuyor. Değil mi? Yoksa biz zayıfız canım.
Baksana. Ben ona bakarsan yüz on kilo.
<laughs> Mikail hangimiz daha kiloluyuz?
Annem kilo.
Aslan kocam. <laughs> Ay dur kapatıyorum ben bunu. Yapamadın değil mi? İnsan şey oluyor. Görüşürüz sonra. Yukarıda dedim ki bir kahve yapayım mı? Hem de aşağı ineyim. Saat de birazcık ilerledi. Pastayı da keseriz. Bilmiyor Mikail. Sürpriz olacak ona da. Mikail Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
Aa, çok teşekkür ederim.
<laughs> Fakat doğum günün ne zaman?
Bir gün sonra. <laughs> Erken kutlama. Ya mumlar da yanmıyordu hayatım.
Evet, hadi gel. Mum yoktu, mum bulamadım. <laughs> Hadi gel öpeyim.
Çok teşekkür ederim.
Dileğin ne?
Dondurmalı mı bu hayat?
Bilmiyorum. Nasıl?
Kızlar bana A yüz birden en ucuz pastayı almış. Tamam mı?
Hayır, bu Özsüt'ün pastası. Özsüt'ü biliyorsun.
Burada nerede süt var hayatım?
A yüz bire gelmiş, sabah bırakmışlar.
Ha.
<laughs>
Mum da yok.
Mum yoktu markette.
Ama ben doğum günüm olduğumu hatırlayamadım. Böyle olmaz. Mumsuz olmaz.
Ay Mikail. Bak pastayı bir kişi kessene. Hadi. Ay buna da yaranamıyor. Hiç. <laughs> A yüz birden diyor bana pasta. <laughs> Annem aldırdı. Şu, <laughs> annem aldırdı, namaz kılıyor da.
Ee, işte
Ha.
Burada bu neden düşüyor?
bana verilen değer bu kadar. <laughs> Görün yani bak.
Hayatım sen niye beni rencide ediyorsun? Ha?
Gerçekler acıdır.
Aşk olsun Mikail. Sen bana nereden aldın pasta?
İnciden.
Ne zaman aldın aşkım?
Hatırla.
Almış olabilirsin. Sen bana A yüz birden alsan ben ne yaparım?
Hmm, suratımı atarsın. <laughs>
<laughs> Kızlar valla bilmiyorum, bu kısımları koyayım mı sence?
Koy.
Neden?
Doğalız biz canım.
Doğa.
Neyse o.
Neyse koyuz değil mi? Aynen. İnşallah yanlış anlaşılmam. Bir tadına baksana. Gel.
Al oğlum.
Gel gel. Gel. İlk pastanı hadi ben yedireyim. Bizim do- bizim düğünde pastamız bile yoktu Mikail.
Vardı ya hayatım.
Ne bahtsız bedeviyiz biz.
Annem poğaça yapmıştı ya.
<laughs> Allah seni var ya. <laughs> Seni var ya.
<laughs> Düğünde annem poğaça yapmıştı ya.
Ha ne güzel düğündü.
Hayatım.
Çok gıcıksın ya, ver. Tepeceğim şu pastayı.
Hayatım fit tarihinde sen düğün bulmuşsun.
<laughs> Ne bileyim ben çağ dışı mıyım lan?
<laughs> bin dokuz yüz doksan altı.
Yürü git. Al. Beğendin mi?
Hmm.
Nasıl? Beğenmediniz mi?
Hmm. Yazın dondurmalı pasta alınır hayatım.
Al.
Yapılmış.
Tamam, boş ver abi.
Daha ondan ince olmaz. Aysun su gibi.
Yok, bunun kıvamı çok iyi. Bunu böyle yemeklerde kullanırız.
İşte.
Makarna soslarında.
Her şeyde.
Diğer tencereye de yeşil biber de katalım dedik değil mi?
Evet.
Evet, aynen. Ellerine sağlık. Şaka.
Doldurayım mı kaynasın mı?
Kıvamı nasıl sence?
Bence iyi.
İyi, tamam. Kapakları da kaynattık. Çok güzel olmuş tadımı. Ay anne çok güzel olmuş.
Bir yarım da kattım.
Hı. Ben bazen buna yumurta da katıyorum. Vallahi çok.
Ne katıyor?
Pişirirken be böyle değil.
<laughs> Buradan ne diyor?
<laughs> Ay anne yumurta katıyorum diyorum ya. Ne katıyorsun diyor bana.
Evet.
Benden her şey beklenir mi?
Ya öyle şey konuşuyorsun ki.
<laughs> Espri ediyoruz yavrum.
E tabi bu menemen olur.
Hadi dolduralım mı?
Menemen olur.
Kapanış yapmak için balkona çıktım. Ne yaptık? Kaç şişe oldu ki? on iki şişe mi ne oldu? Annem dedi ki dur dedi Aysun dedi. Diğer domatesleri de doğrayalım, hazırlayalım. Aslında pişirecekti, tüp bitti. Ama neyse doğradık, hallettik. Yeşil biberi falan olsun. Sabah erkenden beş dakikada onu da hallederiz İnşallah. Sağ olsun, ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin. Bunu da aradan çıkarttık sayılır. Zaten çok az bir işimiz kaldı. Ee, şimdi ne diyeceğim? Ha, pasta, pasta nimet. Allah'ım sen günah yazmayan, o da bir nimet. Hiç güzel değildi arkadaşlar. Normalde ben e, şeyden almıştım. Dondurucudan almıştım. Çünkü ben BİM'in, A yüz bir'in pastalarını çok beğeniyorum. Yani güzeldi o cheesecake'leri falan. Oradaki kız bıraktırdı, bunu aldı. Normalde ben kestaneyi sevmem. Yani kestaneyi kestane gibi yemeyi severim. Öyle pastadaymış, oradaymış, buradaymış hayatta sevmeyi sevmeyiz. Ee, doğum günü de kutladık. Erkenden kutladım arkadaşlar. <laughs> Ayın biri.
Doğum günü olsun. Allah'ım nice sağlıklı ömürler versin. Rabbim başımızdan da eksik etmesin. Arkadaşlar dün ben Instagram'da bir reels paylaştım. Eşimle alakalı komik de bir video. Orada bir yorum beni üzdü. Çünkü yorum yazan kişi, abla dedi senin sayfanı dedi nişanlım gösterdi bana. Bak bu ablayı takip et, yemek tariflerini falan öğren diye. Fakat dedi şu an aramızda yok. E, vefat etmiş arkadaşlar. Zaten o yorumu gördüm. Böyle içim burkuldu. Rabbim mekanını cennet eylesin. Allah'ım sabır versin. Yani böyle durumlarda inanın ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. İşte ne kadar e, garip bir dünya değil mi? Ağlamak, gülmek hep bizler için, biz insanoğlu için. Cenazemiz olur, peşine yemeğimizi de yeriz. Nasıl bir sabırsa Rabbim bu sabrı da veriyor. Allah'ım ama sevdiklerimizle hiçbir zaman da sınamasın. Böyle de bir dünya. Hem gülüyoruz hem ağlıyoruz. Allah'ım hep güldürsün. Hepimizi arkadaşlarım, hepimizi, cümlemizi. İçinde beni de, evlatlarımı da, sizleri de böyle kapanışımı da yapayım. Şimdi size burada veda edeyim. Yarın tekrardan güne Bismillah deriz, başlarız. Beğenilerinizi de yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlarım. O güzel yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir aile olduk. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Sizler de hoş geldiniz evime, yaşantıma, ailemize. İnşallah daha da büyürüz. Daha da böyle kocaman bir aile oluruz. Abone olmadan izleyen arkadaşları da kanalıma davet ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz.